Merhaba arkadaşlar, tekrardan bir video ile karşınızdayız uzun bir aradan sonra. Arkadaşlar bugünkü videonun konusu arabanızın çalışmaması. Araba çalışmıyor. Bindiniz arabaya. Şu şekilde anahtarı taktınız. Şöyle çevirdiniz.
Bluetooth mode.
Çevirdiniz. Anahtar çevirdiğinizde şu şekilde zaten göstergelerde ışıklar yanar arkadaşlar. Çevirdiniz. Bu ışıkların hiçbiri yanmadı. Yani yanmıyor ise tabi. Hiçbir tepki vermiyor ise araç. Elektriksel bir problemdir arkadaşlar bu. %90 diyeyim. %90 aküden kaynaklanıyor. Akü bitmiş olabilir. 2-3 versiyonu var bu akü probleminin. Akü bitmiş olabilir. Akünün kutup başları da sıkıntı olabilir. Paslanmış olabilir, gevşemiş olabilir, oksitlenmiş olabilir. Bunu bir kontrol etmeniz gerekecek. %90 dediğim gibi aküden kaynaklanıyor. Şimdi ben bir bakacağım. Kaputu açacağım. Size de göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar geldik. Şöyle kaputu açtık. Şimdi arkadaşlar burada akümüz gördüğünüz gibi şöyle bir tutturayım, sabitleyeyim. Gördüğünüz gibi akü arkadaşlar. Şu kutup başlarına bakacaksınız. Sağlam mı, oksitlenmiş mi, oksitlenme var mı ya da gevşeme var mı diye. Öncelikle arkadaşlar akünün, her akünün üzerinde şöyle camdan bir ekran var. Burada gördüğünüz gibi yeşil yanıyor. Bu yeşil eğer bu camın alt tarafı yani bu şekilde yeşil görünüyorsa zaten akü bitmemiş demektir. Akünüz var demektir arkadaşlar. Burada da zaten akünün üzerinde yazar açıklamasıyla beraber. Kutup başları arkadaşlar eksi ve artı. Yani x'ini şöyle kapağı kaldırıp kontrol edeceksiniz. Gevşeme var mı, oksitlenme, paslanma var mı diye. Bakacaksınız. Eğer sorun aküde ise, bunlardan herhangi birinde ise bunları halletmeniz gerekecek. Akü bitmişse değişeceksiniz. Ya da başka bir aracı getirip takviye kablosuyla takviye edeceksiniz. Takviye yaptıktan sonra götürüp aküyü değiştireceksiniz. Akü bitmemişse, oksitlenme varsa onu metal parçalarla güzelce temizleyip silip temizleyip tekrar takıp çalıştıracaksınız arkadaşlar. %10'da arkadaşlar arabanın çalışmama sebebi dediğim gibi elektriksel bir sıkıntı vardır. Ya sigorta atmıştır ya bir yerde bir kablo çıkmıştır. Marş dinamosuna bir şey olmuştur. Hiç marş basmıyorsa arkadaşlar.
Peki anahtarı çevirdiniz. Göstergelere elektrik geliyor. Marşta basıyor. Ve ama buna rağmen araç çalışmıyor ise sıkıntı ne olabilir? İşte benim araçta arkadaşlar böyle bir sıkıntı oldu. Şimdi size o sıkıntının neden kaynaklandığını bakın arkadaşlar, şu motorun hemen yan tarafında şu aşağıda krank sensörü dediğimiz bir parça var. Bir dakika arkadaşlar, bekleteceğim. Açıklamasını içeride yapacağım. Şimdi arkadaşlar benim şu anki arabam 1.4 Clio Symbol. Benzin ve LPG var. Şimdi aracınıza bindiniz. Anahtarı çevirdiniz. Şuraya elektrik geldi. Aküde bir sorun yok. Aküyü kontrol ettiniz. Aküde bir sorun yok. Akü tamam. Marş basıyor ama çalışmıyor araç. Eğer bu şekilde bir sıkıntıyla karşılaşırsanız arkadaşlar, bunun 3-4 tane sebebi olabilir. Bir tanesi benzin pompasında bir sıkıntı vardır. Tıkanma olmuştur benzin pompasında. Kullana kullana kullanıma bağlı olarak tıkanma olmuştur. Motora benzin göndermiyordur. O yüzden marş bastığı halde motor çalışmaz. İkinci bir benzin pompasını kontrol ettirmeniz gerekecek yani. İkinci sebep karbüratör olabilir. Karbüratörde sızdırma olabilir ya da hasar oluşmuş olabilir. Onu bir kontrol ettireceksiniz. Üçüncüsü arkadaşlar marş dinamosu olabilir. Marş dinamosu zamanla zayıflamış olabilir. Kömürü azalmıştır ya da hasar görmüştür. Olabiliyor bu tür durumlar. Yani marş basıyor ama yavaş basar. Yani çok böyle cılız bir ses çıkararak basar bazı araçlarda. Bazı araçlarda da belki hiç basmaz. Bazılarında basar ama yeteri kadar bir akım oluşturmadığı için motoru çalıştırmayabilir. Bu arada benzin pompasında arkadaşlar araca bindiğiniz zaman, benim araç dediğim gibi 1.4 Clio Symbol 2007 model. Şöyle anahtarı çevirdiğiniz zaman zaten vın diye hafif bir ses gelir. Eğer o ses geliyorsa benzin pompasında bir sorun yoktur. Yok demektir yani benzin pompasına o benzin gidiyor demektir. Bakın çevireceğim şimdi. Gördünüz mü? Bu ses eğer varsa arabada, yani bu sesi duyarsanız benzin pompasında bir sıkıntı yoktur. Benzin pompası dedim, marş dinamosu dedim, karbüratör dedim. Ön tarafta arkadaşlar ustalara sordum, araştırdım biraz tabii bu konuyu. Ön taraftaki parçalara baktık. Bobinlere işte Şeylere, motorun parçalarına, bu çalışmasını sağlayan parçalara baktık ama çözümü bulamadık. Daha sonra ustaya götürdük en sonunda. Artık çare kalmayınca mecburen arkadaşlar son çare olarak bu işin ustasına götürdük. Motor ustasına götürdük. Benim araçta karbüratörü bulamadık. Yani bu modellerde yok. Benzin pompasında bir sıkıntı olmadığı kesinleşti. Sonra krank sensörü diye bir arkadaşlar parça var. Şöyle T şeklinde, şöyle avuç içinize sığabilecek kadar siyah bir krank sensörü. Bu sensör arkadaşlar marş dinamosundan aldığı akımı motora ileten, motorun çalışmasını sağlayan bir parça. Bu parça zamanla aracın kullanımına göre artık kullanım ömrü doluyor sanırım. Ya da başka bir şey oluyor. Bir şekilde zarar görebiliyor. Bunu değiştirdik arkadaşlar. Krank sensöründendir dedi. %90 dedi. Bu tür araçlarda. Ve gittim bir krank sensörü aldım. Parçacıdan getirdik, taktık. 75 liraya aldım. Benim araç için krank sensörü 75 liraydı. 75 liraya aldık. Getirdik, taktık. Aracın sorunu çözüldü. Yani arabanın çalışmama sorunu çözüldü. Arkadaşlar bu videoda işte aracın çalışmama sebeplerini size anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Umarım bu saydığım sebeplerden biridir ve kendiniz farkına varmışsınızdır. Kendiniz çözümü üretirsiniz bu video sayesinde. Gerçekten ben de eğer bir katkı sağlayabiliyor isem bu videolarla size ne mutlu bana. Hani paranız boşa gitmesin arkadaşlar. Sonuçta bu tür sıkıntıların, problemlerin herkes tarafından yaşandığını tahmin ediyorum. Ve Allah ustaların eline düşürmesin diyorum. Özellikle tanıdığınız usta, iyi ustalar yoksa düşürmesin diyorum. Yoksa oradan oraya, oradan oraya süründürürler. Sürünürsünüz yani. Umarım bu videoların amacı da budur zaten. Umarım en kısa zamanda bu problemleriniz çözülür arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.